Çok müstesna bir akşam. Benim için de dün geldim. Bugün Sayın Bakanımızla, bütün bakanlık teşkilatımızla, seksen bir ildeki İŞKUR ve S G K il müdürlerimizle birlikte bir toplantı vesilesiyle Antalya'ya gelmiş bulunduk. Ve gerçekten özlediğimizi de gördük, fark ettik. Dostları özlemişiz, şehri özlemişiz. Ama şu muhabbet ortamı bize bugünkü yorgunluğumuzu attırdı. Bu vesileyle ben önce Recep kardeşime, siz değerli hemşehrilerime destek veren, emek veren ve buraya teşrif eden tüm güzel insanlara bir kez daha teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Tuba Hanım bizim evin kızı, o bizim yengemiz, bizim gelinimiz ama bizim evin kızı. Gerçekten öyle, bütün samimiyetiyle öyle. İl Başkanımız partinin kuruluşundan beri Ali kardeşim bu işin içerisinde emeğiyle, gayretiyle hep zaman dik durdu, sağlam durdu ve gayretini hiçbir zaman eksik etmedi. Hakan kardeşimi ben daha gençlik kollarından tanıyorum. Maşallah hala baktığımızda da halen öyle. Halen böyle genç, pırıl pırıl e, yola devam ediyor. Hiç yaşlanmadan yaş alıyor. Çok güzel bir şey. Beraberinde tecrübeyle birlikte. Gerçekten kıdemli bir genç olarak, genç kardeşimiz olarak uzun zamandan beri tanıdığımız, bildiğimiz, sevdiğimiz, saydığımız, içimizden biri olan bir kardeşimiz. Onunla iftihar ediyoruz. Gerek Ankara'da Gençlik Kolları, Genel Merkez Gençlik Kolları Başkanlığı yaptığı süreçte, gerek burada Kepez'de gerçekten çok çok önemli işler yaptı, çok güzel işler başardı. Kendisini tebrik ediyorum, kutluyorum. Yolu, bahtı açık olsun inşallah. O Adıyamanları seviyor, Adıyamanlar onu seviyor. Çok güzel bir şey, güzel bir birliktelik oluşmuş. Rabbim kendisi de ifade ettiği gibi bizi birbirimizden ayırmasın. Muhabbetimizi de daim eylesin. Tabii çiğ köfte acı derler ama acının da en tatlı halidir. Tatlılığı, güzelliği, samimiyeti muhabbetinden kaynaklanıyor. İşte buna vesile oldu. Dün görüştüğümüzde değerli kardeşlerimiz, yani çok kısa bir zaman da olsa bir bir araya gelelim, bir hasret giderelim. Buna da çiğ köfte vesile olsun dedik. Sağ olsun hemen başkanımız ekibiyle birlikte, sizlerle birlikte bunu organize etti. Ben tekrar herkese teşekkür ediyorum. Burada Ağrı ve Hatay başkanlarımız da var. Değerli arkadaşlar, tabii Hatay, Adıyaman bölgemiz büyük bir afet yaşadık. Hepimiz büyük bir imtihanla karşı karşıya kaldık. Ayın altısında Salı günü yıl dönümünü anacağız. Acımız büyük, yüreğimiz darlandı. Gerçekten çok büyük bir afetti. Yitirdiğimiz bütün canları Rabbim gani gani rahmet eylesin. Hepimizin yakınlarından, hepimizin ailesinden çok güzel dostlarımızı, kardeşlerimizi, ailemizdeki çok güzel canlarımızı yitirdik.
Mal mülk gitti, o yerine telafi edilir, yapılıyor. En güzel şekilde şehrimizi inşa ediyoruz ama yaramız derin. Rabbim bir daha böyle afetler yaşamasın diyorum. Hepimize bir kez daha geçmiş olsun. Nasip olursa yarın arkaya, pazartesi tekrar ben inşallah Adıyaman'a geçeceğiz. Adıyaman bizim şehrimiz. O şehre beş yıl il başkanlığı, beş dönem vekil olarak hizmet etme şerefine nail olduk. İşte bundan sonra da bu üstlendiğimiz görevle birlikte yine şehrimizin emrinde, insanlarımızın emrinde olacağız. Onların gönlüne tekrar gönlünde olmaya devam edeceğiz. Tabii gittiğimiz şehirlerde gene şehrin insanlarıyla bir araya geliyoruz. Burada da Antalya'da da dün epey bir dostlarımızla ziyaret etme imkanı bulduk. Gerçekten en güzel şekilde bizi burada temsil ediyorsunuz. Sizlere müteşekkiriz. Allah sizlerden razı olsun. Milli ve yerli duruşunuzla, manevi değerlere sahip çıkışınızla, işinize, gücünüze, ailenize sahip çıkışınızla gerçekten Adıyamanlı olarak en iyi şekilde iftiharla bizleri temsil ediyorsunuz. Rabbim sizlerin yolunu açık etsin inşallah. Her süreçte tabii her gördüğüm dönemde yeni yeni böyle iş imkanlarına kavuşanlar oldu. Mesela bugün Mehmet abi ziyaret ettik. Mehmet Zengin abi sağ olsun, çok güzel e, iş yerleri açmışlar. Allah mecbur etmesin ama hastanesiz de bırakmasın, doktorsuz da bırakmasın. Güzel de bir hastanesi olmuş. Ee, yine pek çok ziyaret ettiğimiz dostlarımızın çok yeni imkanlara kavuştuğunu gördükçe bizler de mutlu oluyoruz, memnun oluyoruz. Şehircilik adına elbette ki Kepez'de nasıl ki güzel işler yapılıyorsa artık Antalya, Antalya inşallah altın çağını yaşasın diyoruz. Bizler de öyle diyoruz Hakan Başkanım. Antalya tekrardan Ak Belediyecilikle buluşsun istiyoruz. Çok büyük, güzel bir şehir. Bu şehir çok daha güzelini, çok daha iyisini hak ediyor. Dünyanın merkezi sayılacak, dünyanın başkenti sayılacak e, özellikle güzellikte bir şehir. Onun için şehir en iyi belediyeciliği de hak ediyor. O yüzden bütün hemşehrilerimizden istirhamımız şu güzel dostumuzu, güzel başkanımızı, kardeşimizi inşallah sizlere emanet ediyoruz. Önce Allah'a, sonra sizlere emanet ediyoruz. Sizlerin duası, desteği hep oldu. Bundan sonraki süreçte de inşallah duanızın, desteğinizin devamını diliyoruz. Çünkü değerli arkadaşlar görüyorsunuz, yanı başımızda olan hadiseleri görüyorsunuz. Kimin eli kimin cebinde görüyorsunuz. Ne pazarlıklar olduğunu biliyorsunuz. Bir taraftan dünyada yaşanan sorunlar, yakın coğrafyada yaşadığımız sorunlar, öbür tarafta görüyorsunuz İsrail, Filistin meselesinde İsrail'in O soykırımı maalesef dünyanın gözü önünde devam ediyor. Onu da unutmayacağız, unutturmayacağız. Çünkü niçin yaşıyoruz ya? Hakikaten inandığımız değerler uğruna mücadelemizi de sürdüreceğiz. Yine Türkiye'de kim kiminle, kim neye hizmet ediyor? Lütfen değerli kardeşlerim, bunu çok çok iyi düşünün. Adamların derdi memlekete hizmet mi yoksa niyetleri başka mı? Bunu çok iyi görüyoruz. Hepimiz çok iyi biliyoruz. O yapılan pazarlıkları hepimiz çok çok iyi biliyoruz. O yüzden hepimizin elimizden gelen gayreti ortaya koyması lazım. Çocuklarımızın geleceği için, şehrimizin, ülkemizin, milletimizin geleceği için değerli arkadaşlar, şu otuz bir Mart'ta artık Antalya'ya inşallah Hakan'la, Başkan'la birlikte Ak Belediyeciliği bir kez daha getirelim istiyoruz. Bunun için de sizlere teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki süreçte de ben inanıyorum ki sizler zaten nasıl bugüne kadar sağlam durduysanız evvelallah sağlam durmaya devam edeceksiniz diyorum. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun.